Teknoloji Oku'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yine bir araç içi kamera incelemesiyle karşınızdayız. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde yeni bir yasa yürürlüğe girdi. Buna göre arkadaşlar kavga için aracından inenler artık bir ceza ile karşı karşıya kalacaklar. Eskiden böyle bir yaptırım yoktu. Fakat artık kavga için aracından inenlerin ehliyetine el konulacak belli bir süre için. Bunu tekrarladıklarında ise ehliyet tamamen iptal edilecek. Bu gerçekten çok caydırıcı bir ceza. Peki böyle bir durumda biz ne yapacağız? O an sıcaklığı ile birlikte hemen ya kameramızı çıkartalım, işte videoyu çekelim falan, bunlar biraz olağan dışı durumlar. Fakat bir araç kameramız varsa ve her an kayıtta olduğu için direkt olarak her şeyi an ve an ses ve görüntü şeklinde kayıt edecektir. Dolayısıyla elimizde bir ispatımız da bulunacaktır arkadaşlar. İşte bu yasa araç içi kameralara olan talebi de arttırmış durumda. Peki aracımız için hangi kamera daha iyi? Aslında bu soru geliyor karşımıza. Ben hayli bir araştırma yaptım arkadaşlar ve araştırmalarım sonucunda da yetmiş mai'nin Dash Cam dört K Omni modelinde karar kıldım. Peki bu model bizlere neler sunuyor? Bu incelemede bundan sizlere bahsedeceğim. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu bir H D R set arkadaşlar. Yani hem ön kamera var bu setin içerisinde hem de arka kamera var. Fakat dilerseniz yalnızca ön kamerayı ya da yalnızca arka kamerayı satın alabiliyorsunuz. Bunu sizlere belirtmek istiyorum. Yani ayrı ayrı satılıyor. Bir de bunun haricinde arkadaşlar hardware kit var. Onu ayrı olarak satın alıyorsunuz. O ne işe yarıyor? Onu da hemen sizlere anlatayım. Bu kit sayesinde akünüz boşalmıyor arkadaşlar. Akü voltajı belirli bir seviyeye geldiğinde kit direkt olarak kaydı durduruyor ve böylece akünüz boşalmıyor. Normal durumlarda siz bu kamerayı bu kit olmadan aracınıza monte edebilirsiniz. Halihazırda bu kit iki amper çekiyor. Muhtemelen akünüz boşalmayacaktır zaten. Ama yine de ne olur ne olmaz diye düşünürseniz bu kiti alıp aracınıza bağlatabiliyorsunuz ve bu kit sayesinde arkadaşlar gece kayıt halinde dahi aracınızın aküsü bitmiyor. Neden? Çünkü akü belli bir voltajın altına düştüğünde bu kit kaydı tamamen durduruyor ve kamerayı kapatıyor. Böylece akünüzün gücü korunmuş oluyor. Şunu söylemek istiyorum sizlere. Eğer aracınız durduğunda da kameranın kayıt etmesini istiyorsanız arkadaşlar, biliyorsunuz bu kameralar çakmak girişiyle çalışıyor zaten. Bu çakmak girişi arkadaşlar normal şartlarda sıfır bir araç aldığınızda araç kapandığında gücü keser. Bunu bir elektrikçiye götürerek hali hazırda araç kapansa dahi çalışan bazı sigorta hatları var. Bu sigorta hatlarından kablo çekerek siz de çakmak girişindeki o gücün çalışmasını sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşmış olalım. Ama şunu diyorsanız ya bana sadece bu yolculuk esnasında lazım. Yani yolculuk yaparken benim aracım yoldayken çekse benim için yeterli diyorsanız böyle bir operasyona gerek yok. Direkt olarak kamerayı kurabilirsiniz ve Aracınız yola çıktığında kamera çalışmaya başlayacaktır. Yeri gelmişken değinmek istiyorum arkadaşlar. Bu kiti satın aldığınızda şu yetmiş mai yüz yirmi sekiz gigabaytlık kartı da sizlere hediye ediyor. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşmış olalım ve gelelim kameramızın incelemesine. Tabii aklınıza şu soru gelebilir. Ya bu yetmiş mai, ben bu markayı daha önce duymadım ki. Eğer araç kamerası araştırdıysanız bu markayı daha önce duymama ihtimaliniz çok düşük. Çünkü yetmiş mai arkadaşlar iki bin on altı yılında kurulmuş bir şirket ve bu şirket genel itibariyle araç içi zeka teknolojileri alanında lider konumda. Özellikle araç kameraları, yani dashcam olarak adlandırdığımız kameralar konusunda da uzmanlaşmış bir marka. Ürün yelpazesi temel kayıt ihtiyaçları için giriş seviyesi modellerden gelişmiş akıllı özelliklere sahip premium dört K modellere kadar uzanıyor arkadaşlar. Bugüne kadar Avrupa, Kuzey Amerika ve Güneydoğu Asya'yı kapsayan yüzden fazla ülkede yıllık bir milyon araç kamerası satışı yapabilen bir markadan bahsediyoruz. Şunu da dipnot olarak belirtmek istiyorum. Eylül iki bin yirmi birde Rusya, Malezya ve Tayland'da pazar lideriydiler ki önümüzdeki süreçte muhtemelen Türkiye'de de önemli bir konuma ulaşacaklardır diye düşünüyorum ben arkadaşlar. Peki yetmiş mai Dash Cam dört K Omni bizlere neler sunuyor? Dilerseniz hemen şöyle kutusundan çıkartalım. Zaten detaylarda da görüyorsunuzdur siz. Bu kamera arkadaşlar dört K çözünürlüğünde ve altmış F P S değerinde kayıt yapabiliyor. Dolayısıyla bir kaza esnasında her şeyi net bir şekilde görmenizi sağlayacak detayları sunuyor sizlere. Bazı kameraların çözünürlüğü çok düşük olduğu için arkadaşlar önünüzde hızlı bir şekilde giden aracın plakasını bile okumakta zorluk çekebiliyorsunuz. Ama bu modelde dört K çözünürlüğe altmış F P S değeri eşlik ettiği için böyle bir sorun da bizlerin karşısına çıkmıyor. Ben birazdan aracımın içine geçeceğim ve bu kamerayı aracıma kuracağım arkadaşlar. Güç kablomuz var. Olabildiğince uzun. Neden? Çünkü biz bunu tesisat olarak aynamızın altına kamerayı yerleştirip oradan görünmeyen yerlerden güç soketine kadar götürmemiz gerekiyor. Şöyle bir adet içerisinde bu çakmak yerine giren şöyle bir portumuz da var. Burada güzel olan detay arkadaşlar, iki adet U S B var burada. Bir tanesine kamerayı takıyorsunuz zaten. Diğeri de yine farklı bir görev için, atıyorum telefonunuzu şarja takabilirsiniz eğer ihtiyaç duyarsanız. Burada da arkadaşlar arka kameranın bağlantı kablosu bulunuyor. Malum arka kamerada sonuç olarak bu kameraya bağlı ve dolayısıyla bunun içindeki micro S D karta kayıt yapacak. O yüzden böyle bir bağlantı kablomuz da mevcut. Bakın şu iki kabloyu birbirine bağlıyorsunuz ve bunu da getiriyorsunuz. Kameranızın şu yan kısmında bulunan hemen güç portunun yanındaki yere takıyorsunuz. Dediğim gibi ben kamerayı almadan önce bir aylı araştırdım. İnternette videolar vesaire var zaten. Hani kameranın nasıl bir görüntü performansına sahip olduğunu sizlere net bir şekilde gösteriyorlar. Ben gerçekten Beğendim. O yüzden de bu kamerada karar kıldım. Peki bu kameranın teknik özellikleri neler? Dilerseniz biraz da bundan bahsedelim. Dashcam dört K Omni X sekiz yüz arkadaşlar genel itibariyle bizlere beklentilerimizi karşılayacak özellikler sunuyor. Bu noktada baktığımız zaman birçok kamerada göremediğimiz üç yüz altmış derece dönüş özelliği var ki bu neden önemli? Buna dört G kitini taktığınızı varsayalım. Gece birisi aracınıza yaklaştığında direkt olarak size bildirim veriyor bu kamera. Diyor ki aracınıza biri yaklaşıyor. Bakın vurduğunda falan demiyorum. Aracınıza biri yaklaştığında. Ve şu önde gördüğünüz kamera şu kafa kısmı döndüğü için şöyle dönerek o kişiyi takip ediyor. Ta ki aracınızdan uzaklaşana kadar. Belli bir seviyeye uzaklaştıktan sonra zaten kaydı durduruyor. Bu noktada size bildirim geldiğinde direkt olarak kameraya bağlanıp siz de hareket eksenini değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu gerçekten güzel bir özellik. Ama dediğim gibi bunun için dört G kiti lazım. Şu anda bu kit ülkemizde satılmıyor. Bunu da dipnot olarak belirtelim sizlere. Eğer dışarıdan temin ederseniz de şöyle bir problem olabilir. Bu kitler sim kartla çalıştığı için arkadaşlar I M E I kaydı vesaire gibi durumlar söz konusu olabilir. O yüzden kurumsal markanın bu kiti resmi bir şekilde ülkemize getirmesini beklemenizi tavsiye ederim. Bu dipnotu da sizlerle paylaşmış olalım ama bu kamerada böyle bir özellik var ve bu özellik gerçekten güzel bir özellik. Benim çok hoşuma gitti. Gelelim teknik özelliklere. Bu kamerada arkadaşlar üstün görüntü kalitesi için çift kanal kayıt özelliğinden yararlanılmış. Gerçek bir dört K çözünürlükten bahsediyoruz burada. Yani üç bin sekiz yüz kırk çarpı iki bin yüz altmış piksellik bir görüntü kaydı mevcut. Dediğim gibi altmış F P S'te görüntüleri kaydediyor. Bu sayede arkadaşlar yakınlaştırdığınız görüntülerde dahi kalite kaybı olmuyor. Ön kamerada Sony Starvis iki I M X altı yüz yetmiş sekiz sensörlerinden yararlanılmış. MaiColor Vivid Plus Solution yetmiş mai Night Owl Vision ile gelişmiş görüntü netliği bu kamerada destekleniyor. En önemli özelliklerden bir tanesi akıllı park gözetimi arkadaşlar. Yani kameranız yedi yirmi dört kayıttayken A I Motion Detection iki nokta sıfır Hall Effect sensörleri ile akıcı dönüş ve hassas şekilde nesne takibi yapabiliyor. Ayrıca çarpışma algılama ile ön ve arka kamera eş zamanlı kayda geçiyor arkadaşlar. Lumivision teknolojisi ile park sırasında optimize edilmiş bir gece görüşü de yine bizlere sunulan özellikler arasında. Gerçek zamanlı akü voltaj takibi özelliği de var. Acil durum kaydı haricinde dahili G P S ve gelişmiş A D A S seçenekleri de yine bu kameranın özellikleri arasında yer alıyor. Dilerseniz şimdi hep birlikte aracıma geçelim. Bu kamera ile bir video kaydı gerçekleştirelim. Ufak bir yolculuk yapalım sizlerle. Ses ve görüntüyü de nasıl aldığını sizlerle hep birlikte deneyimlemiş olalım.
Evet arkadaşlar, şu anda aracımızın içerisine geçtik. Kameramızın kurulumunu gerçekleştirdik. Gerçekten kurulumu çok basit. Zaten eğer bir hardware kit kullanmayacaksanız, yani kameram benim yedi yirmi dört çekim yapsın demiyorsanız zaten kurulumu kendiniz de basit bir şekilde gerçekleştirebiliyorsunuz. Aracımı çalıştırıyorum. Elektrikli bir araç olduğu için son derece sessiz çalıştı ve aracınızı çalıştırdıktan hemen sonra arkadaşlar kameranız da çalışmaya başlıyor. Gördüğünüz gibi şu anda lens ayarlama yapıyor kendini. Sağa sola dönebilen bir lens olduğu için bu optimizasyonu gerçekleştiriyor ve şu anda kayıt almaya başladı. Gördüğünüz gibi cama yapışması vesaire son derece kolay. Zaten bunu rahatlıkla tek başınıza gerçekleştirebiliyorsunuz. Keza arka kamerada aynı şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi eğer kameram yedi yirmi dört çekim yapsın istiyorsanız bir hardware kit almanız lazım arkadaşlar. Ha, zaten bu iki amperlik bir güç çekiyor. Dolayısıyla hani siz bu kiti kullanmasanız dahi eğer akünüz çok güçsüz değilse akünüzü bitirmez. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşmış olalım arkadaşlar. Şimdi sizleri kameramızın çektiği yol görüntüleriyle ben baş başa bırakmak istiyorum. Hem de arka kameranın nasıl görüntüler çektiğini beraber izleyelim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yetmiş M Dash Cam dört K Omni X sekiz yüz modelinin incelemesini gerçekleştirdik. Gerçekten güzel bir kamera. Benim yolda çektiğim videoları gördünüz zaten. Görüntü kalitesi ve ses gerçekten güzel arkadaşlar. Hemen hemen arka tarafta kayıt etmesi, artı gece boyunca kaydı sürdürmesi, bunlar çok önemli özellikler. Dediğim gibi önümüzdeki süreçte eğer dört G modülü gelirse o zaman daha da yetenekli bir kamera haline gelecek. Bunları da sizlerle paylaşmış olalım arkadaşlar. Videonun en başında da bahsettiğim üzere sadece ön kamera ya da sadece arka kamera olarak satın alabiliyorsunuz. Atıyorum ön kamerayı satın aldınız. Sonradan dediniz ki ya arka kameraya da ihtiyacım var, ben arka kamerayı da alayım dediğinizde ayrı bir şekilde satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Hardware kitini de ayrı bir şekilde satın alıp bir elektrikçiye montajını gerçekleştirebilirsiniz. Aslında bunu kendiniz de yapabilirsiniz ama yine de risk almamak adına profesyonel birine bu işlemi gerçekleştirmek çok daha doğru olacaktır. Evet, bu kamera hakkında kafanıza takılan herhangi bir soru işareti varsa bu videonun altında bizlerle paylaşabilirsiniz. Bizler de elimizden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağız arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi de unutmayın.